Başladım bile. O ilaç sayesinde ayakta dimdik durabiliyorum. Gelecek için hayaller kurabiliyorum. Geçmişin ağır yükünden, hayaletlerimizden kurtulmamız lazım. Temiz bir başlangıç yapalım. Yeni bir yuva bulalım kendimize. Nasıl bir yer istersin? Anlat bana.
Bilmem. Beraber olalım yeter bana.
Olacağız. Ama sen hayalini anlat bana.
Bir bahçesi olsa güzel olurdu. Hem Ziya Bey eker biçer yine.
O zaman direkt bir çiftlik evi bakıyoruz.
Ama konak kadar büyük olmasın.
Niye? Misafirlerimiz olmaz mı?
Olur tabii. Onlara da bir oda ayırırız.
Bir oda yeter mi? Belki birden fazla misafirimiz olur.
Birden fazla mı?
İki, belki üç. Yusuf'a bağlı. O kaç kardeş isterse. Bir şey oldu.
Ne güzel hayallerimiz vardı. O fırtına kopmadan önce.
Hala var. Sen yeter ki iste. Hepsini gerçekleştiririz. Artık gözyaşı yok. Sen iste, dünyayı ayağına sererim.
Telefon çalıyor.
Önemli değil.
Belki Yusuf'la ilgili bir şeydir.
Cenger arıyor.
Kesin bir şey oldu.
Ateş parçası.
Teyzeciğim, uyumadın mı sen?
Yatacaktım ama size iyi geceler demeyi unuttum.
İyi geceler teyzeciğim.
Aa, siz aynı yatakta mı yattınız? Eve gelince de birlikte yatalım mı? Ne olur amca, ne olur.
Tamam ateş parçası, uyuruz. Ama artık saat çok geç oldu.
Tamam, yatıyorum ben şimdi. İyi geceler amca.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok gelişmiş bir teknolojiye sahip sensörü. Uzakta bile olsa hissedip devreye giriyor.
Öyle. Geç oldu. Uyusak iyi olacak. Sabah bir sürü iş var. Dinlenelim.
Doğru. Dinlenmemiz lazım.
İyi geceler.
İyi geceler.